Herkese merhaba arkadaşlar. E, güzel bir işçi problemiyle karşınızdayız. Hemen sorumuza geçelim. Bir tarla verilmiş. A B C şeklinde dikdörtgenlere ayrıldığı söylenmiş. Bu A B C tarlalarının A metrekarelik bölümü bir işçi tarafından on altı günde biçilebiliyormuş. B metrekarelik bölümü ise başka bir işçi tarafından sekiz günde biçilebilmekteymiş. Bu iki işçi beraber C metrekarelik bölümü on iki günde biçilebiliyor diye bize soru anlatmış. C bölümünün alanı B metrekarelik bölümün alanının iki katı olduğuna göre bu iki çiftçi tarlanın tümünü beraber kaç günde biçebilir diye sormuş arkadaşlar. A bölümü de e, verilmemiş. Biraz karışık ve zor gibi görünebilir. Soruyu daha önce okumayan arkadaşlar bir, bir dakika düşünsünler soru üzerinde. Sonra hep beraber çözüme geçelim. Şimdi şöyle düşündüm ben ilk başta. Burayı sekiz x büyüklüğünde olsa burası on altı x büyüklüğünde olacak ve buradaki işçi e, bir günde ne yapıyor? X kadar tarla biçmiş oluyor. Ama burada ikisi beraber on iki günde bitiriyorlar. Biraz e, tam bölünmediği için sayıları değiştirmeye karar verdim sonrasında. on altı x yerine burayı üç ile çarptım. kırk sekiz x olsun. Burayı da üç ile çarptım. yirmi dört x olsun dedim tarlanın büyüklüğüne. Yani dolayısıyla buradaki işçimiz bir, bir günde üç x'lik iş yapıyorlar. Bunlar kırk sekiz x'lik tarlayı on iki günde bitirdiğine göre bir, bir günde dört x'lik iş yapıyor diyebiliriz. Demek ki buradaki işçimiz ise x yapıyormuş diyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki tarlanın büyüklüğüne de on altı x demiş oluyoruz. Yani burada ne yapıyoruz? Tarlaların iş cinsinden ne kadarlık emek gerektirdiğini hesaplamış oluyoruz. Yani buradaki tarla yirmi dörtlük emek istiyor. Buradaki tarla on altılık emek istiyor. Buradaki tarla kırk sekizlik emek istiyor. Toplamda diyor tüm tarlayı kaç günde ikisi beraber bitirebilir diye soruyor. Hemen hesaplıyoruz. on altı x artı yirmi dört x artı kırk sekiz x'ten seksen sekiz x var. X'i beraber çalıştıkları için dörde böleceğim. Çünkü üç x ve x'i topladığım zaman dört x'lik bir çalışma var bir günde. Dolayısıyla yirmi iki günde bitirebilirler deriz arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.